Murat Bey, şimdi ben bir mail oluşturmak istiyorum. Bir duyuru maili atacağım.
Evet,
Bu maili birlikte oluşturabilir miyiz? Yani etkili bir mail olması için beni yönlendirir misiniz? Neler yapmam gerekiyor?
tabii ki. Hemen yönlendireyim. Şimdi mesela bir sürü kriter var ama demin bahsettiğimiz gibi bir kere izinli pazarlama.
Hı hı.
Yani sizden e-posta almak isteyen insanlara göndermeniz gerekiyor. Bu kural bir, yani değişmez kural.
Hı hı.
İkincisi benim gözlemlediğim çok çok uzun uzun e-mailler, çok çok resimli e-mailler. Bazen yani çok çarpıcı bir resim yoksa okunmuyor. O yüzden belki çarpıcı başlıklar kullanmaya dikkat etmek lazım. İçeriğin, content dediğimiz içeriğin çok iyi olması lazım. Subject yani konu başlığı. Aslında e-postanın açılmasına etken en önemli şey.
Hı hı. Evet.
Yani yüzlerce e-mail geliyor. Hangisini açacaksınız? Belki marka odaklıysanız, aa bu markadan gelmiş açayım. Subject yani konu başlığı ne olursa olsun açıyorsunuz. Ama bazen öyle şeyler var ki yani çok böyle sadık müşterisi de değilsiniz ama hani takibe almışsınız.
Hı hı.
Oradaki o tip şirketlerin başlıklarının çok çarpıcı olması lazım. Mesela bu sene belki görmüşsünüzdür. Çoğu şirket başlıklarda kalpler, işte ay gibi semboller, yıldızlar çok dikkat çekiyor.
Yıldızlar. Evet, evet.
Mesela bu tip başlıklar sene başında spam'e takılıyordu. Hotmail, Gmail, Yahoo gibi ISP'ler tarafından ama artık onlar da spam'e almıyorlar. Mesela bu tip değişik şeyler yapmak lazım. Başlıkta mesela Sayın Murat Erdör ya da Sevgili Murat, yani kişiye özel bir şey kullanmak çok açtırıyor.
Hı hı. Olması.
İnanılmaz derecede insanların ilgisini cezbediyor. Çok basit bir şey ama bu sektörün e-ticaret, online, e-posta olması önemli değil. Yine her şey kural aynı.
Hı hı.
Kişileştirme, kişiselleştirme, insana özel şeyler her zaman dikkat çekiyor. Yani sevgili Murat denen, sevgili Murat sana özel indirimlerimiz var. E-postası sana özel indirimimiz vardan çok daha fazla açılıyor yani. O yüzden kişiselleştirme çok önemli. Onun dışında segmentasyon.
Hı hı.
Türkiye'de segmentasyon dediğinizde yani biz segmentasyon yapıyoruz. Nasıl yapıyorsunuz? Erkek kadın ayırıyoruz. Bir de yaş ayırıyoruz. İşte genç yaşlı. Başka bu kadar. Ama işte bu yeterli olmuyor.
Değil.
Elinizde mutlaka bir sürü veriler oluyor. Hiçbir şey olmasın. En kötü müşterilerinizin en son ne zaman alışveriş yaptığı, bugüne kadar ne kadar alışveriş yaptığı bir sepet ortalaması vardır.
Hı hı. Hı hı.
Eğer sizin yapacağınız bir, atıyorum bir ürün göndereceksiniz. İşte fiyatı 1000 TL. Şimdi ve elinizde de 100 bin kişilik bir data var, veri tabanı var.
Hı hı.
Siz şimdi 1000 liralık kitabı, kitap diyelim işte ya da ürün diyelim. 1000 liralık kitap olmazsa belki 1000 liralık bir ürün diyelim. Bunu herkese göndermek yerine sizden atıyorum son 6 ay boyunca 1500 TL ve üstü alışveriş yapanları gönderirseniz daha etkili olur.
Hı hı.
Niye daha etkili olur? Çünkü zaten bu kitle fazlaca alışveriş yapmayı seven bir insan kitlesinden oluşuyor ve 1000 liralık ürünü almaya daha yatkın.
Evet.
Ama sizden 10 liralık alışveriş yapmış insan bakar e-mail'e ve siler. Hatta der ki ya bu şirkette çok pahalı ürünler var gibi bir algı oluşur.
Doğru. Çok doğru.
Bu ilgili kişiye göndermek, yani segmente doğru segmentasyon yapmak şu yüzden de önemli.
Hı hı.
Açılma oranları inanılmaz derecede artıyor. Yani bu open rate dediğimiz e-mail'den açılma oranları.
Hı hı.
Artı açılma oranlarının artması demek sizin bu ISP'ler tarafından, yani Hotmail, Gmail, Yahoo tarafından da olumlu algılanmanıza yol açar ve erişilebilirlik dediğimiz olay daha artar.
Hı hı.
Yani inbox'a düşen e-mailiniz daha gün geçtikçe artar.
Evet.
Bunlar önemli. Kullandığınız görselleri oluştururken şirketler HTML de kullanabiliyor ama mesela bizim Emarsys'te kullandığımız gibi şablonlar var. Çok kolay şablonları yerinde işle.
Sürükle bırak mantığıyla mı? Hı hı.
Evet, onları kullanarak çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Zaman kaybını önler. Başka ne olabilir? AB testing dediğimiz bir şey var. Yani bu sektörde çok kullanılan. İki tane başlık var. Hangi başlık kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Acaba bunu kullansam, bunu mu kullansam?
Hı hı.
Müşteri de tam hangisine daha fazla reaksiyon verir? Biz de diyoruz ki sistemde böyle bir şey var. Datanızın %5'ine random seçilmiş %5'ine bir e-posta gidiyor. Diğer %5'ine diğer e-posta gidiyor. Diyorsunuz ki 2 saat içerisinde ya da 1 saat içerisinde en fazla hangi e-mail açıldıysa geri kalan %90'lık dataya o gitsin diyorsunuz ve otomatikman gönderiyor.
Bunu çok beğendim.
Bu güzel bir şey.
Güzel bir şey. Evet.
Ve manuel yapmanız gerek yok. Otomatik her şey. Bunlar bence en önemli ilk aklıma gelen şeyler. Bunları kullanabiliriz.
Evet. Kullanabiliriz.
Yani diğer başka konular da var ama onlar da herhalde daha fazla para kazanmak için ne yapmamız lazım? Ya daha fazla, daha az insan gücüyle neler yapılabilir diye sorarsanız da onların cevaplarını hemen size verebilirim birazdan.
Evet, evet.